Herkese selam arkadaşlar. Spor Toto tahminleri programıma hoş geldiniz. Spor Toto bu hafta devretti arkadaşlar. on beş bilen olmadı. on dörde süper, on üçe süper paralar verdi. Bizim kuponumuz onda kaldı. beş maçtan yattık. Ee, favori gördüğümüz takımlardan yattık. Mesela Fransa'dan yattık. Palmeiras'tan yattık. Ben cumartesi akşamından maç, maçlara baktığımda Avea Sao Paulo maçında zaten iki çekmiştik. Ama maç sıfır bitti. Yani hak da zaten Avai'den yanaydı. Ben Avai'nin böyle bir futbol oynadığını bilmiyordum. Tek kale oynadı. Sao Paulo penaltıdan gol attı. Avaya gerisini tamamladı. Ondan sonra gündüz oynanan maçta ise yani bir havuzun içinde top oynadılar diyebilirim. O yüzden maçlarımız istediğimiz gibi sonuçlanmadı. Bu hafta devrettiği için bu hafta daha güzel paralar verecek. İnşallah az bilen olur ve bizden bilen biri olur. Lüksemburg Türkiye maçıyla başlangıç aslında saat olarak Ukrayna Ermenistan maçıyla başlıyor. Ama biz sıralamaya göre gittiğimizde Lüksemburg Türkiye maçını diyoruz. Bizim Türkiye'miz diyelim Faroe Adaları karşısında gerçekten de süper bir top oynadı. O yüzden ben Türkiye'yi bank olarak işaretledim arkadaşlar. İkinci ve Spor Toto'nun ilk başlayan maçına geldiğimizde Ukrayna Ermenistan maçı var. Burada Ukrayna'yı favori göstermişler ama Ukrayna savaş olduğu için, futbolcuların çoğu kafaları savaşta ve ailesinde olduğu için ben buraya Ukrayna ve Ermenistan maçını, Ukrayna ve Ermenistan veriyorum. İsteyenler Ukrayna veya beraberlik de verebilirler. Macaristan Almanya'ya gelince e, Macaristan'ın oynadığı futbolu da gördük. Almanya'nın oynadığı futbolu da gördük. Macaristan kolay bir lokma olmadığını gösterdi. Almanya'da yeni bir oluşumun içinde olduğunu gösterdi. O yüzden arkadaşlar ben burada Almanya'yı tek geçmiyorum. Yanına Macaristan'ı da ekliyorum. Romanya Finlandiya maçına gelirsek, yani Romanya eski Romanya'dan eser yok. Finlandiya'da yeni yeni gelişmeye başlıyor. İsterseniz Romanya Finlandiya maçına bir sıfır verelim arkadaşlar. İngiltere İtalya maçına gelirsek, yani İngiltere'nin ben oynadığı futbolu hiçbir zaman beğenmedim. Beğenmiyorum. İtalya'nın da ne yapacağı belli olmayan bir ülke. Takımları da öyle. Yani burada bir sıfıra gidebiliriz yine. Kuzey Makedonya e, Cumhuriyeti Cebeli Tarık maçına gelince arkadaşlar, Kuzey Makedonya, yani Cebeli Tarık'ın burada hiç şansını görmüyorum bile Makedonya karşısında. Çünkü Makedonya e, kendini geliştiren bir ülke futbolcular olarak.
Burada şans görmüyorum. Gürcistan Bulgaristan maçı. Dediğim gibi geçen hafta bu oran yirmi altı yirmi altı kırk sekizdi. Ben beş maç oynasa üçü iki biter, biri sıfır biter, biri bir biter dedim. Sürpriz olarak söylemiştim. Burada yine sürprize gidiyoruz. Hem Gürcistan hem Bulgaristan diyoruz arkadaşlar. Norveç, İsveç. Bu hafta bayağı zor maçlar vermişler. Ne olacağı belli olmayan maçlar. Norveç, İsveç maçını ben iki olarak düşünmüyorum. bir sıfır olarak düşünüyorum. İsteyen arkadaşlar bir iki de yapabilir, sıfır iki de yapabilir. Malta, San Marino. San Marino zaten e, her zaman gol atmadan, puan almadan e, kupaları kaybeden bir takım. Yani hiç boş yere bütçemizi yükseltmeden tek geçiyoruz. Slovenya, Sırbistan maçı. İki takımı da sevmiyorum. Neden derseniz, yani ne yapacakları belli olmayan bir maç. O yüzden bu maç fazla bilmediğim için ben oran oynanma oranlarının yüzdesine bakarak ben de Sırbistan diyorum. Ama yanına bir de bir değil de sıfır ekliyorum. Yunanistan Kosova maçı. Yani iddiada üst bitecek maçlardan biri. Üst bitme ihtimali yüksek bir maç. Yani Yunanistan yener ama Kosova'da elbette bir karşılığını verir. İsteyen arkadaşlar bir iki oynayabilirler. İspanya Çekya maçı. Yani İspanya bizi yatırdı ama bu hafta bence tahminim yatırmaz. Gelelim favorilerden biri kupaların Portekiz. Ben İsviçre'ye güveniyorum. Yine bir yazıyorum. Corrientes Juventude. Yani Brezilya bizi bu hafta bitirdi. Hemen hemen iki maçtan on üçü ka- kaçırdık. O yüzden yani Corrientes'in oynadığı futbol da güzeldi. Ben burada tek geçiyorum Corrientes'i. Atletico Mineiro Sao Paulo. Atlet-, Atletico Mineiro Santos. Pardon, özür diliyorum. Maçına gelince ben Atletico Mineiro'yu fazla beğenmedim.
Yanına bir de sıfır ekliyorum. Dostlarım, bu hafta devrettiği için ben kuponumu iki yüz elli altı T L'lik yaptım. Neden derseniz artık bıkkınlık geldi bana altmış dört T L'lik kupondan. Çünkü iki maçtan üç maçtan altmış dört T L'den yatmak artık gerçekten de çok zor oluyor. Benim kuponum böyle. İsteyen arkadaşlar izleyip değerlendirip ona göre oynasınlar. Verdiğim çifte şansları değişik çifte şanslı oynayabilirler. Herkese bol şans diliyorum. İnşallah on beş bu hafta bizde olacak. Hayırlı hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Kazancınız bol olsun.